Merhaba arkadaşlar, bir Kodlayıcı 2012 videosuyla daha beraberiz. Bu videomuzda Submachine Gun'lardan MP5 inceleyeceğiz. İncelememize başlamadan önce kendimi tanıtayım. Ben Alper. PSN ID'm Kismayas 3. İsteyen ekleyebilir. MP5 bu oyunda diğer Submachine Gun'lara göre pek kullanılmayan, tercih edilmeyen bir silah. Bunun nedeni hiç kuşkusuz diğer Submachine Gun'ların çok kuvvetli olması. Yani MP5 ile aynı kategoride bulunan P90, MP7 ve PP90M1 gibi silahlar çoğu kişiye göre MP5'ten daha öldürücü, daha etkili. Tabii ki bu sizin için geçerli olmayabilir. Fakat çoğu COD oyuncusu benim bu görüşümü destekliyor. Tercih tabii ki size kalmış. Benim görevim size hangi perklerle, proficiency'lerle, attachment'larla bu silahı en etkili biçimde kullanabileceğinizi göstermek. Önce proficiency'lerle başlayalım. Ekranda kullanabileceğiniz proficiency'leri görüyoruz. Ben size kesinlikle kick kullanmanızı öneriyorum. Çünkü belki arka plandaki videolarda görmüşsünüzdür. MP5 çok seken bir silah. Bu yüzden kick silahın bu sekmesini önemli derecede azaltacaktır. Onun dışında range var ama ben pek tavsiye etmiyorum yani. Çünkü silahın range'ini, yani menzilini kayda değer bir biçimde bir derecede arttırmıyor. Bence kullanmaya pek değmez. Kick dışında eğer çok kullanmak istediği iki attachment varsa double attachment proficiency de kullanabilir. Proficiency'leri bitirdik. Şimdi sıra perk ve attachment'lara geldi. Perkler ve attachment'ları değişik kombinasyonlar halinde göstereceğim. Ya öyle daha rahat bir biçimde anlaşılabilir. Şu an ekranda gördüğünüz class'ta Proficiency olarak Kick, Attachment olarak Silencer kullanılmış. Perkler de sırasıyla Sleight of Hand, Assassin ve Stalker. Bu ideal bir class'tır ama üzerinde oyuncuya göre küçük oynamalar yapabiliriz. Mesela eğer killstreak rewardlarınızda 7 ve daha üstü kill gerektiren rewardlar varsa Sleight of Hand yerine Scavenger kullanılabilir. Çünkü bol mermiye ihtiyacınız olacak. Onun dışında eğer Specialist oynamak isterseniz ikinci perk'e Hardline almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu sayede bir kill almanızla beraber bir perk daha aktif hale gelecek ve diğer perkler de bir kill erken açılacak. Üçüncü perk'in Stalker olmasını kesinlikle öneriyorum. Çünkü her köşeye aim down sight'ta girmek size çok kill aldırır. Attachment perk konusunu toparlayacak olursak attachment olarak benim tavsiyelerim size Rapid Fire ve Extended Mag'tir. Eğer isterseniz Red Dot Sight ve Silencer'ı da kullanabilirsiniz tabi. Perkler de sırasıyla Sleight of Hand, Assassin ve Stalker olmalı. Ve evet, son olarak öneriler bölümüne geldik. Bu bölümde silahı daha iyi kullanmanız için çeşitli tavsiyelere yer vereceğiz. Uzakta gördüğünüz düşmanlara hemen sıkmayın. Çünkü submachine gun'ların range'i iyi değildir. Düşmanı rahatça öldürebileceğiniz mesafeye gelince ateş etmeye başlayın. Böylece düşmana kaçacak fırsat vermemiş olursunuz. Oyunların büyük bölümünde bir alanı korumak yerine koşmayı tercih edin. Devamlı düşmanların arkasından çıkın ve öldürün. Ayrıca sürpriz koşular yaparak düşmanların sizi hiç beklemediği zamanlarda karşılarına çıkın ve onları gafil avlayın.
Köşeleri aim down sight'ta dönün. Hatırlayacaksınız, önceki bölümde size Stalker'ı kesinlikle almanız gerektiğini söylemiştim. İşte Stalker sayesinde bütün köşeleri hızlı bir şekilde aim down sight'ta dönebilirsiniz. Ve diğer bütün submachine gun'larında olduğu gibi MP5'in de yüksek fire rate sayesinde bol kill alabilirsiniz. Bu videomuzda size submachine gun'lardan MP5'in iyi ve kötü yanlarını, nasıl kullanmanız gerektiğini elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir diğer Codlayıcılar 2012 Submachine Gun incelemesinde görüşmek üzere, hoşçakalın.